Elinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Güzel oldu. Allah razı olsun.
Şimdi biz sizi 5 dakika bizim bir misafirimiz geldi. Biz öyle misafir ağırlıyoruz buraya. Buradan başka bir programa gidiyoruz misafirle.
Misafirimizi karşılayıp ağırlayıp hemen geleceğiz.
Ondan sonra tekrar buradayız. İstersen hep birlikte gidebiliriz misafirimizin yanına. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Öpüşelim.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
Sağ olasın.
Keyiflisiniz.
Bugün de ne dağıtıyoruz burada?
Bugün Panax açacağız. Siz nasılsınız?
Yani ona hoş geldin var da bana yok mu?
Sayı yok. Sırayla gidiyorum.
Burada en yaşlı adam ben dururken.
Şimdi onun farkındayım da hani gençleri sevindirmek lazım demişler ya.
Bravo Erdem, bravo.
<laughs> Ondan dolayı.
Farkınız oradan geliyor.
Ama
Evet.
Eyvallah.
Ama Sayın Sarı Fırtına siz de çok iyisiniz maşallah.
Seyfettin abi.
Çok teşekkür
Evet.
Allah bozmasın.
ederim sana. Allah razı olsun.
Bugün dedik Panax'a gelelim sizin programınıza.
İyi ettiniz.
Panax anlatacağız. Değerli seyircilerimiz. Artık Panax'ı için.
Genç ve sağlıklı kalmak istiyorsanız Panax'ı kullanın.
Evet. Şimdi o zaman hani en sonda söylenecek şeyi en başta söyleyebiliriz.
Evet.
Değerli seyirciler, genç kalmak, stresten uzak, daha halsizlikten arınmış, dinç, dinamik olmak istiyorsanız da yine Panax'ı alabilirsiniz.
Evet.
Hani bunu da siz yeri geldi konusunu açtın söyleyelim dedik. Hakikaten ona da faydası var. Değerli seyirciler, şurada fiyat görüyorsunuz. 0216 490 çift 090, 0216 490 0090'ı arayan bugün 250 kişiye. 250 tane varmış elimizde.
Bir de ekranda ne kadar zamanda varsa o zamana kadar.
250 set.
Ekrandan gitti, bitti.
Ekrandaki gittikten sonra şöyle 5-10 dakika bir zaman veriyoruz. O hani neden dolayı?
Sağ olun.
Belki hani bizi seyredip iyicene bir anlamak ister seyircilerimiz.
Evet.
Ondan sonra arayalım derler diye. Onun da o opsiyonu da göz önüne alarak tanıtımımızdan sonra bir 5-10 dakikada arayabilirsiniz değerli seyirciler. 250 adet var. 0216 490 çift 090 işte şurada yazıyor. Piyasa değeri 300 TL değerinde olan normalde başka yerlerde 199 TL'ye promosyonlu olarak verilen PANAX seti biz sadece ve sadece bugün işte şuradaki fiyata, yani ekranınızın sağ altında yazan fiyata 89 TL'ye göndereceğiz. 89 TL'ye göndereceğiz PANAX seti. Şimdi değerli seyircilerimiz, PANAX setimizin en önemli, bir kere en başta söyleyeceğimiz özelliği nedir? Kalp damar açıcı olması özelliğidir. O da nereden geliyor? PANAX normalde bir markadan ziyade değerli seyirciler bir bitkinin adıdır. PANAX bir bitkinin adıdır ve en önemli özelliği kalp damar açıcı olmasıdır. En önemli özelliği. Onu bir kere söyleyelim. Onun dışında anlatıyoruz, söylüyoruz. Bütün özelliklerini, birçok özelliklerini biz burada hani sıralıyoruz sizlerle buluştururken söylüyoruz ama unuttuğumuz, bazen unuttuğumuz, hani söyleyemediklerimiz de oluyor elbette. Biz inanın ki söylüyoruz ama fazlası değil. Bizim söylediklerimizin çok daha fazlası var. Biz eksik olarak anlatıyoruz. Şimdi bunu hocamıza da sorduk. Mesela o geldiği zaman anlattı. Bir sürü şey sıralıyor. Biz tabii öne çıkanları, önemli olanları söylediğimiz için bazen söyleyemediklerimiz de oluyor. Ama bakın değerli seyirciler, Panax'ın en önemli ve en göze çarpan özelliği nedir? Biraz önce söylediğim gibi kalp damar açıcı olma özelliği.
Enerjik.
Onlara daha geleceğiz.
Tamam, sırayla.
<laughs> Onlara geleceğiz. Kalp damar açıcı olma özelliği. Onun dışında ülkemizde çok genç yaşta insanlarımızda bir şeker hastalığı çıkıyor.
Sizde Seyfettin Bey var mı herhangi böyle bir şey?
Yok.
Hiçbir hastalık yok ona maşallah ya.
Bende hiçbir hastalık yok. Allah'ıma çok şükür.
Siz kaç? 75 yaşında mıydınız?
60.
Diyebilirsin. Sayılır.
60?
60, 60, 60.
Sayılır.
Ay çok büyük pot kırdım 75'te.
İlk kez diyeceğim maşallah.
<laughs>
15 yaş genç gösterdin Seyfettin abi.
Ama siz de maşallah 19 yaşınıza yeni girdiniz, 19'unuza.
Vay vay vay.
Değil mi? Ben yine en genç olan benim burada.
Gördün mü?
Olsun, mutlu olsun.
Ama neden Panax kullanıyorsun?
16'ları yaşıyoruz.
Enerji gördün mü abi?
PANAX kullandığımız için kendimiz 16 hissediyoruz.
Evet.
16 hissediyoruz kendimizi. Değerli seyirciler, hani az önce de söyledim, çok genç yaşta, hani ilerleyen yaşlarda değil ama çok genç yaşlarda da maalesef insanlarımızda şeker hastalığı görülebiliyor. Daha bunun ilerlemiş hali bir tık üstüne ben diyabet hastalığı diyorum. Diyabet rahatsızlığı onun biraz daha üstüdür, yani daha ilerlemiş halidir. Olabilir. Allah öncelikle böyle rahatsızlıklarla cebelleşenler, mücadele edenler, savaşmak zorunda kalanlar varsa onlara acil şifalar versin öncelikle. Ama maalesef sizde eğer bu rahatsızlıklar varsa, kalp damar tıkanıklığı sorunu yaşayanlar, şeker, diyabet hastaları, bakın onun dışında hipertansiyon. Bu da çok önemli. Tansiyon insanı hakikaten değerli seyirciler, hani burada söylerken söylüyoruz ama söylemek de istemiyoruz ama aniden tak diye götürür. Hemen götürür. Tansiyon çok önemli. Tansiyonunuza iyi bakmanız gerekiyor. Yani ölçeceksiniz tansiyonunuzu. Size tansiyonunuzu yükseltecek gıdalardan uzak duracaksınız. Sıkıntıdan, stresten uzak duracaksınız. Sıkıntı, stres, yedikleriniz, içtikleriniz maalesef tansiyonunuzu yükseltebiliyor. Biz buna hipertansiyon olarak söylüyoruz. Çünkü ürünümüz %100 bitkisel ürünümüz PANAX, hipertansiyonu olanlarda tansiyonu dengeleme özelliği var. Bu bakımdan hipertansiyon sorunu olanlar da gayet güvenilir, gayet rahat bir şekilde hiç çekinmeden PANAX setimizden alabilirler.
Yan etkisi var mı hocam bunun?
Yan etkisi yok, %100 bitkisel. Günde değerli seyirciler, günde 3 tane. Sabah kahvaltısından, öğlen yemeğinden ve akşam yemeğinden sonra günde 3 adet yutacaksınız. Bir bardak suyla. Eğer sabah kahvaltısından, öğlen yemeğinden ve akşam yemeğinden sonra düzenli olarak günde 3 tane yutarsanız Panax'ımızı, o zaman sağlıklı, zinde, kendinizi daha böyle hayata iyi ısındırabilen, kendinizi daha güçlü, dinamik hisseden bir kişi olacaksınız. Şunu da hemen söyleyelim. Panax'ı kullanmadan önceki hayatınızla Panax'ı kullanmaya başladıktan sonraki hayatınız değişecek. Buna bir kere hazırlıklı olun. Bakın, Panax'ı kullanmadan önceki hayatınıza elveda diyebilirsiniz. Panax'ımızı kullandıktan sonra çok kısa bir sürede size faydasını, etkisini göstererek sizi çok daha müsbet bir hayata doğru bir gidişata sevk edecek diyelim. Çünkü PANAX aynı zamanda, bunu da sordum, insanlardaki değerli seyirciler mutluluk hormonlarını da ne yapıyormuş? Kuvvetlendiriyormuş, güçlendiriyormuş. Böyle de bir özelliği var.
Evet.
Yani kendinizi hem halsizlikten kurtulmak, genç hissetmenin dışında daha mutlu olabilmek.
Genç hissediyorsunuz kendinizi.
Hani hep bunu baştaki söylüyorum bir kere. Kalp damar tıkanıklığı olanlar en başta. Şeker problemi, diyabet problemi olanlar, Hipertansiyon problemi olanlar ve bir de yine hani genç hissetmek, mutlu hissetmenin dışında değerli seyirciler bir de kolesterol problemi var. Yine birçok insanımız kolesterolle mücadele ediyor.
Ne kadar şifalı bir şey ya. Aynen evet.
Nedir kolesterol? Neden insanlarımızda çıkar? Yediğimiz yağlı gıdalar, zamanında mevsiminde yenmeyen gıdalar, dengesiz beslenme, sağlıksız beslenme maalesef insanlarımızda bir kolesterol problemi olarak geri dönüş yapıyor.
Dengesiz beslenme.
İşte kolesterol sorunu olanlar, kolesterol problemi yaşayanlar da hiç çekinmeden yine güvenle Panax setimizi alabilirler. Çünkü insanlarda biliyorsunuz iyi kolesterol bir de kötü kolesterol vardır. Bunu da altını çizelim. Panax değerli seyirciler iyi kolesterole asla dokunmuyor. Sadece kötü kolesterolünüzü dengeleme açısından öneriyoruz. Çünkü kolesterol yüksek seviyelere çıktığı zaman hücre zarlarını deforme etmeye başlıyor ve damar tıkanıklığı olarak işte bizi sıkıntı verme durumu işte o saatten sonra başlıyor. O bakımdan kötü kolesterolümüzü dengeleme açısından yine faydalı olduğu için Panax'ı öneriyoruz değerli seyirciler. Şimdi Panax'ın faydalarını ben anlatıyorum ama fazlası var. Belki ben eksiğini anlatıyorum.
Eksiği yok.
Yani fazlasının vakit yetmiyor çünkü 10 dakika içerisinde ne anlatabilirsek kârdır. Değerli seyirciler, anlattığımız, sizlerle buluşturduğumuz ürünlerde söylediğimiz her şeyi ben bir kere bu konunun kompedanlarına danışıyorum. Onlardan fikir alıyorum. Bunlar bu ürünle ilgili söylenir mi, söylenmez mi? Onların araştırmasını yaparak burada bu konuşmaları yapıyorum. Ha 10 dakika zamanımız var, onu da söyleyelim, bunu da söyleyelim. Asla böyle bir şey söz konusu değil. Mesela almış olduğumuz, edindiğimiz bilgiler akciğer ve karaciğer yağlanmasında, akciğer karaciğer problemi sorunu yaşayanlar da yine Panax seti çok rahat bir şekilde kullanabilirler. Akciğer ve karaciğer sorunu yaşayanların bu rahatsızlıklarından kurtulmalarına yine yardımcı olan bir üründür Panax'ımız. Onun dışında var mı öyle bir şey?
Yok.
Böyle bir şey, kaş göz yaptınız. Ben oraya konuşurum ama hemen görürüm burayı.
Seyfettin abi geçen hafta çok agresifti böyle. Asabiydi. Ama bu hafta işte. Baksana ne kadar.
İşte sakin diyorsunuz.
Ya şuraya baksana.
Çok mülayim.
Neşeli.
Oldum. Zaten değerli seyirciler, Sayın Sarı Fırtına'yı herkes mülayim kişiliğiyle, beyefendi kişiliğiyle çok takdir ediyor.
Enerjik. Ama beyazladı şimdi. Baksana sen.
Siz de onun partneri olarak siz de keza aynı şekilde bunu bir kere söyleyeyim. Onu bir kere aldığım duyumlara göre söyleyeyim.
Bana söyledi.
Değerli seyirciler, insanlarımızda bazen mide problemleri olur. Mide yanması olur. Yediklerimiz, içtiklerimiz biz de gece yattığımızda, özellikle gecenin ilerleyen saatlerinde maalesef bir şeyler yersek o bizde bir mide yanması yapar ve uyuyamayız.
Evet, dokunuyor. Evet.
Sağa döneriz olmaz, sola döneriz olmaz. Mide yanması sorunuyla hepimiz karşı karşıya kalmışızdır bu yaşantımızda. Kalmadım diyene ben zannetmiyorum öyle bir şey olacağını. Benim de başıma geldi, sizin de başınıza geldi. Değerli seyirciler, mide yanması, gastrit, ülser sorunu olanlar varsa yine bu sorunlarından kurtulmalarına yardımcı olacak olan Panax seti kendilerine öneriyoruz. Şimdi vücudumuzu dış etkenlere karşı koruma bir antioksidan olma özelliği de var ürünümüzün. Bu da nedir? Şöyle bir örnek verelim. Bizim ülkemizi çeşitli sınır kapılarında, sınırlarımızda askerlerimiz korurlar. Omuzlarında tüfekleriyle, silahlarıyla Yurdumuza, vatanımıza düşmanın girmesini engellemek için. Doğru mudur?
Evet.
İşte değerli seyirciler, Panax'ta vücudumuzdaki bakteri, parazit ve virüslerin vücudumuza girmesini engelleyerek, varsa durdurarak ve yok ederek, işte az önce o örnekte olduğu gibi, o örnekte anlattığımız gibi vatanımızı sınırlarımızda koruyan askerlerimiz gibi bizim vücudumuzu dış etkenlerden, mikroplara karşı korur.
Mikropları. Vücudumuzu koruyor.
Bu özelliğini de hemen altını çizmek istiyorum. Ayrıca hormonal olarak bize katkıda bulunur. Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirir ve güzel bir özelliği daha var. Nedir o da değerli seyirciler? Panax aynı zamanda erkeklerdeki iktidarsızlık ve bayanlardaki kısırlık probleminin giderilmesine de yardımcı olma özelliği vardır. Onun yanında ne veriyoruz? Mesela çakşırotu kökü bitki çayı. Değerli seyirciler, afrodizyak özelliği vardır. Toros Dağları'nın tepesinde yetişir ve Toros Dağları'nın tepesinde, zirvesinde yaşayan koyunlarda ikiz doğurduğundan dolayı böyle bir etkisi vardır. Panax'la birlikte kullanıldığı zaman etkisi bir kat daha artar. Afrodizyaktır. Onun hemen yanında şöyle ebegümeci çayını da hediyesi olarak veriyoruz. Ebegümeci çayı. Ebegümeci çayı da değerli seyirciler nedir? Ağız içindeki yaralar, diş eti problemi, kanamalarımız varsa diş etinde, özellikle ağız içi yaralarında, halsizlikte, balgam söktürücü özelliği vardır. Midemize çok iyi gelir ve ayrıca akciğer ve karaciğer rahatsızlıklarında yine Panax'la birlikte kullanıldığında etkisi bir kat daha artar. Ebegümeci bitki çayımızın da özelliği budur. Bunu da söyleyelim değerli seyirciler. Anlatılacak, söylenecek şeyler var ama hani vakit yetersizliğinden dolayı ne yapamıyoruz? Bunları söyleyemiyoruz. 0216 490 çift 0.
490
Siz bir Seyfettin Bey söyler misiniz telefon numaramızı?
0216 490 çift 0 90 0216 490.
Bilirsin.
çift 090.
Bravo.
0216 çift 090 çağrı merkezimizin telefon numarası.
490 çift 090.
Değerli seyirciler, kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil sadece ve sadece 89 TL'ye bu ürün sizin olacak.
80 89 TL.
Başka da.
250 adedimiz kaldı.
Evet, 250 adetimiz kaldı.
Bitmedi.
Değerli seyirciler, tanıtımımızın da sonuna geldik.
Evet.
Şu sözümüzle veda edelim. Değerli seyircilerimiz, aldatmayı düşünmeyen, inanmadığını belli etmeyen ve bununla beraber bunları anlayabilen bir kimse, değerli bir kimse değil midir sevgili seyirciler?
Çok doğru.
Onun için kimseyi aldatmayın. Ben bile burada sizlerle buluştururken anlatmış olduğum bu ürünlerle ilgili her şeyi sorup soruşturup öyle sizlerle konuşuyorum ki yanlış bir bilgi vermemek için. Bu çok önemli. Bunu bir kere özümsememiz, bunu bir kere bilmemiz lazım ve de hani şunu da ekleyelim. Bakın değerli seyirciler, birini bir kez aldatırsanız suç onundur. İkinci kez aldanırsanız bilin ki suç sizindir. Sadece bunu söylüyorum. Daha güzel, daha mutlu bir yaşamı bundan sonra paylaşabilmek adına ben Erdem Gençtürk tekrar buluşabilmek ümidiyle sizlerle.
Çok teşekkür.
İyi akşamlar efendim.
Çok
Size
İyi akşamlar.
teşekkürler ediyoruz Erdem Bey.
iyi programlar.
Ahmet bir girsin.
Ne diyelim?
Biz gittik misafirlerimizi.
Yine geldik.